Türk dizi tarihinin en yalancı 6 karakteri.
Ben buna ilk önce Ferhunde demek istiyorum. Yaprak Dökümü Ferhunde var mı listede?
Ferhunde listenin 6. sırasında.
Çok altlarda kalmış. <laughs> Aslında zirveyi oynardı. Şu iki kadına birden aşık olabilirim diyen bir adam vardı ya Sadakatsiz'deki. Caner Cindoruk gerçek adı. O yalancının bayrak sallayanı bence.
Sadakatsiz dizisinin Volkan'ı, o da listenin 4. sırasında.
O da çok aşağıda kalmış. Zirveyi oynardı o da kesinlikle.
Zirveyi bakalım tahmin edebilecek misin?
Türk dizi tarihinde bence bir yalancı karakter daha var. O da Feriha. Kapıcı ama kendini zengin bir iş adamının kızı gibi tanıttı. Sezonlar boyunca bize bunu izlettiler. Feriha diyorum ben.
Az önce sordum birinci sırayı bilebilecek misin bakalım diye. Evet, listenin birinci sırasında adını Feriha koyduğumdaki Feriha.
Bir de komedi dizisi vardı Yahşi Cazibe bir zamanlar. Oradaki Cazibe olabilir mi? O da kendini sanki farklı tanıtıyordu.
O da çok yalancı ama ilk 6'da değil.
Deniz Yıldızı'nda bir kız vardı. Bak ben o repliği hiç unutmuyorum. Arkadan elektrik süpürgesinin sesi geliyordu. Telefondaki arkadaşı soruyordu neredesin diye. Güzellik merkezindeyim falan diyordu.
<laughs> Listenin ikinci sırasında.
Kızın adını unuttum.